Cansu. Cansu. Bak benim. Lara. Cansu neden bir tepki vermiyorsun? Cansu ne oldu böyle size ya? Cansu bir cevap ver. Ya Hatice teyze ne oldu? Ya Cansu hiçbir şey söylemiyor.
Vallahi Lara kızım bilmiyorum ki bu Cansugillere yemeğe gittiler. Biz de anlamadık ne olduğunu, geldik buraya işte.
Neyse. Cansu konuşmuyor. E peki polis ne alaka anlamadım.
Cansu, Feriha ve Emir. Üçü aynı anda hastanedeler. Bu nasıl oluyor?
Emir'le Feriha Cansu'dalarmış. Ya hiçbir şey anlamıyorum ya. Doktorla konuşabildiniz mi bari?
Önce gıda zehirlenmesi dediler. Şimdi hiçbir şey söylemiyorlar.
Zehirlenme? Zehirlenmişler mi?
Saçmalık. Ne zamandır polis gıda zehirlenmelerine bakıyor? Hem Emir ve Feriha Cansu'da yemektelerse Cansu neden zehirlenmemiş?
Şaka yapıyorsun. Ne? Fare zehri. Ne alaka?
Lara?